Unutkanlık son zamanlarda birçoğumuzun hayatındaki önemli problemlerden biri haline geldi. Unutkanlığın artmasıyla beraber insanların hayatı da olumsuz yönde etkilenmeye başladı. Bu videoda unutkanlığa sebep olan psikolojik sebepler, yani ruhsal sebepler nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle unutkanlığın bazı alanlarda sorun yarattığı, bazı alanlarda da sorun yaratmadığı yerlere bakmak gerekir. Yani gün içinde hepimizin e, basit unutkanlıkları olabilir. Çantamızı bir yerde unutabiliriz, telefonumuzu bir yerde unutabiliriz. Bunlar gündelik hayatta olan şeyler. Fakat bu basit unutkanlıklar artmaya başladığında, kişinin hayatını ciddi şekilde etkilemeye başladığında buradaki unutkanlığa artık sorun var gözüyle bakıyor oluyoruz. İnsanlar genelde unutkanlığı arttığında acaba ben Alzheimer mı oluyorum diye endişe duymaya başlıyorlar. Peki burada unutkanlık gerçekten sadece fiziksel rahatsızlıklardan mı meydana geliyor yoksa psikolojik kökenleri de var mı? Biraz bunlara bakalım. Eğer depresyondaysanız aşırıya kaçan unutkanlıklarınız olabilir. Özellikle mevsim geçişlerinde kişi ruhsal olarak kendisini daha çökkün hisseder. Burada eğer canınız hiçbir şey yapmak istemiyorsa, kendinizi sıklıkla üzgün hissediyorsanız, sıklıkla kaygılandığınızı hissediyorsanız unutkanlığınız hayatınızda sorun olmaya başlayabilir. Unutkanlıklar her zaman B on iki eksikliği, diyet, metabolizma yavaşlığı, beyin rahatsızlıklarından kaynaklanmaz. Dolayısıyla burada yaşadığım unutkanlık fiziksel bir sorundan mı kaynaklanıyor yoksa yaşamış olduğum ruhsal sorunlardan mı kaynaklanıyor? Buraya bakmak gerekir. Depresyon süreci ne kadar uzarsa kişinin unutkanlığı da o kadar artmaya başlar. Bana gelen danışanlarımı eğer unutkanlık şikayeti varsa önce doktora yönlendiriyorum. Yapılan tahlillerde herhangi bir problem yoksa danışanla beraber unutkanlığı üzerine psikoterapi yapmaya başlıyorum. Ve danışan geçmiş travmaları üzerine çalıştıkça, bugün stresle başa çıkma becerilerini geliştirdikçe aslında unutkanlığında da azalma görülmeye başlıyor. Dolayısıyla burada unutkanlığınız varsa ve bu unutkanlık problemi fiziksel kökenli değilse psikoterapiye başlamanızı öneriyorum. Stresli yaşam, yorgunluk, sağlıksız beslenme, hareketsizlik gibi durumlar da kişinin unutkanlığını olumsuz yönde etkiler. Güne erken başlamak, gün içinde egzersiz yapmak, gün içinde teknolojiden bir süreliğine uzak durmak aslında unutkanlığa iyi gelen durumlar arasında yer alır.
Yapacağınız tüm bu çalışmalar beynin ve vücudun işleyişini daha sağlıklı hale getireceğinden ötürü unutkanlığı da azaltacaktır. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.